Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki karbondioksit bileşiğinin katı, sıvı ve gaz halleri için verilen özelliklerden hangileri ortak değildir denilmiş. Birinci yargımızda diyor ki tanecikli yapıda olma. Bu sadece karbondioksit için değil, bütün maddeler için ortak bir özelliktir. Bütün maddeler tanecikli yapıdadır. O zaman birincisi alınmaz. Ortak olmayanları arıyoruz. Belirli bir şekle ve hacme sahip olma demiş. Bakın belirli bir şekle ve hacme sahip olan sadece katıdır. Sıvı belirli hacme sahipken belirli hacme sahipken belirli şekle sahip değildir. Konulduğu kabın şeklini alır. Yine gaz belirli bir hacmi ve şekli yoktur. Konulduğu kabın hem hacmini hem de şeklini alır. Akışkan olma denmiş. Akışkan olmada sıvılar ve gazlar için doğrudur. Katılar akışkan değildir. O zaman burada 2 ve 3 alınacak. Çünkü 3 içinde ortak olmayan özellik arıyorduk. Yani bu durumda cevap E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki maddelerin bir atmosfer basınç altındaki erime noktalarına normal erime noktası, bir atmosfer basınç altındaki kaynama noktalarına da normal kaynama noktası denir. Saf X, Y, Z maddelerinin normal erime ve kaynama noktaları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle tablomuzla ilgili şunu söyleyelim arkadaşlar. Bakın bir madde erime noktasının altında ise katı haldedir. Erime noktası ile kaynama noktasının arasında sıvı haldedir. Kaynama noktasının üstünde de gaz haldedir. Şimdi birinci yargımızda diyor ki X'in sıvı olduğu sıcaklıklarda X hangi aralıkta sıvıdır? 5 ile 74 arasında. Y katı halde bulunamaz denilmiş. Bakın şöyle söyleyelim. 5 nerelere gelir? Şuralara bir yere gelir. O eksi 16'dan büyük. 74 de şuralara bir yere gelir. Yani Y ya sıvı haldedir ya da gaz haldedir. Yani katı halde olamaz ifadesi doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda Z'nin sıvı olduğu sıcaklıklarda, şimdi Z şu aralıkta sıvıdır. 37 ile 112 arasında. Bunlar da dahil. X sıvı ya da gaz haldedir diyor. Bakın X için 37 de nerede olur? 5'ten yukarıda şuralarda bir yerde olur. 74'ten küçüktür. 112 ise şuralarda bir yerde. Bakın nedir? Şuradan başlayıp şuraya gelene kadar ya bu madde sıvı haldedir ya da gaz haldedir. İkinci yargımız da doğrudur.
Üçüncü yargımıza baktığımızda Y'nin erime sıcaklığında X ve Z katı haldedir demiş. Bakın Y'nin erime noktası nedir? Eksi 16. Şimdi X için eksi 16 nedir? 5'in altındadır. Şuralarda bir yerde. Evet, X katı haldedir. Yine Z için eksi 16 nerededir? Bakın 37'nin altındadır. Z de katı haldedir. Birinci bölgeye denk geldi. Eksi 16'mız. O zaman bu durumda hepsi doğrudur. Cevap E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki bir atmosfer dış basınçta ağzı açık kapta kaynama sıcaklığında bir miktar saf X sıvısı bulunmaktadır. Kaynama sıcaklığındaki saf X sıvısı ısıtıldığında grafiklerinden hangilerindeki değişim kesinlikle yanlış olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Bakın kaynama sıcaklığındaki bir miktar saf X sıvısını ısıtıyorsanız sıcaklık artmaz. Yani ne olacaktır? Kaynamaya başlayacaktır. Kaynarken sıcaklığı sabit olacaktır. Tamamı kaynattıktan sonra belki sıcaklık artabilir ama böyle direkt sıcaklığın artması mümkün değildir. Birincisi kesinlikle yanlıştır. Burayı aldık. İkincisine, yani ikinci grafiğimize baktığımızda buhar basıncı demiş. Buhar basıncı için evet maddemiz kaynıyorsa nedir? Yani ısıttık zaten kaynama sıcaklığında hemen kaynamaya başladı. Kaynarken buhar basıncı dış basınca eşit olacağı için sabit bir şekilde artacaktır. Burası doğrudur. Sabit kalacaktır. Sıvı kütlesi demiş. Evet, direkt kaynayacağı için sıvı kütlesi azalacaktır ve tamamını kaynatırsa sıvı bitecektir ve gaza geçecektir. O zaman üçüncü yargımız da doğru olabilir. Üçüncü grafiğimiz de doğru olabilir. O zaman burada kesin yanlış olan birinci grafik olduğu için yalnız bir ve A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki saf X sıvısının bir atmosfer basınçta ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre X sıvısı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, maddemiz biliyorsunuz ki birinci bölgede burada sıvı olacak. Çünkü maddemiz sıvıymış. Şurası sıvı, şurası sıvı artı gaz, şurası ise gaz olacak. Bakın burada ne yapıyor? Kaynıyor. Yani şu derece 78 derecemiz kaynama noktamızdır. Bir atmosfer basınç altında olduğu için buna normal kaynama noktası diyoruz. Normal kaynama noktası 78 santigrat derecedir. Burası doğrudur. Birinci bölgede madde homojendir demiş. Evet, birinci bölgede sadece sıvı olduğu için homojendir. C şıkkına baktığımızda 5. ve 10. dakikalar arasında sıvının buhar basıncı 1 atmosferdir. Evet, 5. ve 10. dakikalar arasında madde kaynıyor. Bir madde kaynarken nedir? İç basıncı dış basınca eşit olur. Yani buhar basıncı dış basınca ve 1 atmosfere eşit olur. C şıkkı da doğrudur.
D şıkkına baktığımızda ikinci bölgede maddenin potansiyel enerjisi artar. Bakın burada maddemiz ne yapıyor? Isı alıyor ama sıcaklığı değişmiyor. Sıcaklık değişmediği için kinetik enerjisi sabittir. Aldığı enerji potansiyel enerjiye yansıtır ve potansiyel enerjisi artar. D şıkkı da doğrudur. E şıkkına baktığımızda sıvının kaynaması 10 dakika sürmüştür. Bakın 5'te başlıyor, 10'da bitiyor. O zaman sıvının kaynaması 5 dakika sürmüştür arkadaşlar. E şıkkı yanlıştır. Bu durumda cevap E şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki saf bir maddenin bir atmosfer basınçta hal değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi grafiğimizi incelediğimizde sıcaklığın iki kere sabit kaldığını görüyoruz. Yani bu maddemiz iki kere hal değiştirmiş. Yani bu durumda birinci durumda katı, ikinci bölgede katı artı sıvı, burası sıvı, burası sıvı artı gaz, burası da gaz olacak. Şimdi birinci yargımızda diyor ki madde bir defa hal değiştirmiştir. Yanlıştır. Az önce de söyledik. İki kez sıcaklık sabit kalmış. İki defa hal değiştirmiş. Birinci yargımız yanlıştır. İkinci yargımıza baktığımızda bir atmosfer basınçta donma sıcaklığı 34 santigrat derecedir. Bakın madde katı artı sıvı, yani şurası erime noktasıdır. Bir maddenin erime noktası ile donma noktası aynı sıcaklıkta. Mesela su örneğini verebilir. Su 0 derecede donar, buz 0 derecede erir diyoruz. Yani bir maddenin erime noktası 34 ise donma noktası da 34'tür. İkinci yargımız doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda başlangıçta madde katı haldedir demiş. Evet, şurada belirttik katı olduğunu. O zaman üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap 2 ve 3, yani D şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda şöyle bir not verilmiş, denilmiş ki saf maddelerin hal değişimleri sırasında sıcaklıkları sabittir. Aynı sıcaklıktaki saf pentan ve metil alkol sıvıları aynı anda özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Bir süre sonra metil alkol sıvısının sıcaklığı artarken pentan sıvısının sıcaklığının değişmediği tespit ediliyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş. Demek ki bir süre sonra bu madde kaynıyor. Bu madde hala ısınmaya devam ediyor. Kaynamıyor. Daha kaynama sıcaklığına ulaşmamış. O zaman bu durumda şunu söyleyebilir miyiz? Bakın kaynama noktası için o zaman bu maddenin kaynama noktası daha yüksek. Yani ısıtılmaya başlandı mesela değerler için şöyle söyleyeyim. Mesela 15 dereceye geldik. Bu maddemiz kaynadı. Bu maddemiz kaynamadı. Demek ki bu metil alkolün kaynama noktası pentanın kaynama noktasından daha büyük.
Şimdi birinci yargımızda diyor ki pentan sıvısı kaynamaktadır. Evet, birinci yargımız doğru çünkü sıcaklık artık değişmiyorsa bu maddenin kaynama noktasına ulaştığı sonucuna ulaşabiliriz. İkinci yargımıza baktığımızda metil alkol moleküllerin ortalama kinetik enerjisi artar diyor. Evet, sıcaklık artıyorsa bakın sıcaklığı artıyor. O zaman ortalama kinetik enerji artıyordur. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda moleküller arası çekim kuvvetleri bu şekilde de demiş. Kaynama noktası doğru orantıdır moleküller arası çekim kuvvetiyle. O zaman kaynama noktası için bu şekilde ise moleküller arası çekim kuvveti için de aynı şekilde olacak. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki ateşi çıkan bir hastaya doktoru ıslak bezle soğuk kompres yaparak ateşini düşürmüştür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki buharlaşmanın soğutucu etkisi vardır. Evet, bakın burada ıslak bez konulduğunda ne yapıyor? Buharlaşıyor. Buharlaşırken de ısı alıyor. Isı aldığı için de soğutucu etkisi vardır. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda buharlaşma ısı alan endotermik bir olaydır. Az önce söyledik. Buharlaşırken ne yapıyor? Isı alıyor. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda hal değişimleri enerji alışverişiyle gerçekleşir. Evet, bakın az önce ısı alan ya da enerji alan diye düşünebiliriz. Zaten şunu da belirtebiliriz. Bir maddenin katı, sıvı, gaz halleri için bu yönde gerçekleşen olaylar ısı alan olaylardır. Buharlaşma da buna giriyor. Sıvıdan gaza geçiyor. Gazdan katıya doğru gerçekleşen olaylarsa ısı veren yani enerji alan ve veren olaylar şeklinde söyleyebiliriz. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda hepsi doğru olduğu için cevap A şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuza baktığımızda şöyle bir not verilmiş. Diyor ki saf maddelerin hal değiştirme sıcaklıkları madde miktarına bağlı değildir. Yani siz 1 litre su da alsanız normal kaynama noktası 100 santigrat derecedir. 10 litre su da alsanız yine 100 santigrat derecedir. Yani kaynama noktası ya da işte erime noktası gibi hal değiştirme sıcaklıkları madde miktarına bağlı değildir demek istiyor. Saf bir sıvının bir atmosfer dış basınç altında ısıtılmasına ait sıcak grafik aşağıda verilmiştir diye söylenmiş. Buna göre yargılanan hangileri yanlıştır diye de sorulmuş. Evet, maddemiz sıvı. O zaman burası sıvı, burası sıvı artı gaz yani kaynıyor. Şurası da gaz olacak. Şimdi birinci yargımızda diyor ki dış basınç azaltıldığında T1 değeri azalır. Bakın T1 değeri dediğimiz maddenin kaynama sıcaklığıdır. Çünkü sıvıdan gaza geçiyor. Peki kaynama noktası nelere bağlıdır? Bir, sıvının cinsine bağlıdır.
Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar. Sıvının cinsi dediğimiz o. İkincisi dış basınca bağlıdır. Kaynamanın tanımı neydi? Bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda kaynama olayı gerçekleşir. O zaman dış basınç azaltılırsa kaynama noktası azalır. Yani bu da ifademiz odur. Üçüncü özelliğimiz ise ya da üçüncü etkenimiz ise safsızlık. Yani saf suyun kaynama noktası tuzlu suyun kaynama noktasından daha düşüktür şeklinde söyleyebiliriz. İkinci yargımızda diyor ki aynı koşullarda sıvı kütlesi arttırıldığında T1 değeri artar. Bakın burada ne diyordu? Kütle yani madde miktarı hal değiştirme sıcaklığını etkilemiyor. Yani siz burada sıvı kütlesini arttırsanız da T1 değeri artmaz. Sadece şöyle söyleyeyim. Siz sıvı kütlesini arttırdığınızda A ve B noktalarının yani zaman değişir. Yani 1 litre suyu siz 10 dakikada kaynatıyorsanız 10 litre suyu ne yapacaksınız? 100 dakikada falan kaynatmanız lazım. Özdeş ısıtıcıdan bahsediyoruz. Yani zamanı etkiler bu arkadaşlar. İkincisi yanlıştır. Üçüncü yargımıza baktığımızda aynı koşullarda sıvı kütlesi azaltıldığında A değeri azalır. Evet bakın siz daha az sıvı alırsanız daha çabuk kaynayacaktır. Zaman azalacaktır. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda yanlış olanlar sorulduğu için cevap B şıkkı, yani yalnız 2'dir.